Kanalımdan herkese selamlar, sevgiler. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün tarifi çok istenen unsuz nişastasız kayısı pestili tarifi ile geldim. Çay kahve yanına çok yakışıyor. Çocuklar için de sağlıklı bir atıştırmalık. Püf noktalarına dikkat ederseniz siz de kolaylıkla yapabilirsiniz. Buyurun hemen tarifine geçelim. 2 kilogram kayısı aldım. Pestil yapacağım için yumuşak, böyle biraz da ezilmiş olanlarından aldım. Hem de fiyatı uyguna geldi. Siz de evde yenmeyen yumuşamış meyveleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Kayısıları öncelikle güzelce yıkıyorum. Yıkadığım kayısıların çekirdeğini çıkartıp bir tencereye alıyorum. Kaynatacağız. Taşmaması için geniş bir tencere kullanırsanız iyi olur. Aldığım kayısı etli, çok güzelmiş. Peltesi de çok güzel çıktı. Dilerseniz içine başka meyveler de karıştırabilirsiniz. Evde yenmeyen biraz ezilmiş 2 tane şeftali vardı. Ben onları da tencereye doğradım. Tencereyi ocağa aldım. Kapağını kapatıyorum. Ocağınız mutlaka kısık ayarda olsun. Su eklemediğimiz için dibi sulanana kadar tutabilir ya da kaynadıktan sonra taşabilir. Ara ara kontrol edin. Kayısılar iyice yumuşayana kadar kaynatalım. İstediğim kıvama geldi. Ocağı kapattım. Şimdi blenderdan geçireceğim. Pürüzsüz kıvam alana kadar blenderdan geçirdim. Yarım su bardağı şeker ekliyorum. Eğer tatlı seviyorsanız ya da çocuklar için yapacaksanız 1 su bardağı ekleyin. Şeker yerine pekmez de ekleyebilirsiniz. Ocağı tekrar açtım. Kaynayana kadar orta ayarda pişiriyorum. Kaynamaya başlayınca ocağı kıstım. Hiç su eklemediğim için hemen kıvama gelecek. Böyle kaynarken pıt pıt atıyorsa yeterlidir.
Kaynadıktan 1-2 dakika sonra suyu kalmadığı için etrafa pıt pıt atmaya başlıyor. Hemen ocağı kapatıyorum. Tencereyi ocaktan alıp pelteyi biraz ılımaya bıraktım. Bu arada ben tepsileri hazırlıyorum. Tepsilere yağlı kağıt serdim. Üzerlerine çok az sıvı yağ döktüm. Bir havlu peçeteyle yağı yağlı kağıdın üzerine sürerek her tarafını yağlıyorum. Fazlasını da peçeteye aldırıyorum. Tabii yağ sürmeseniz de pestil çıkar ama yağlayınca çok daha kolay çıkıyor. Pelteyi biraz ılıttıktan sonra yağlı kağıtlara döküyorum. Sıcak sıcak dökerseniz terleme olur ve yağlı kağıtların altı ıslanır. Her tepsiye 3-4 kepçe yeterli oluyor. Kullandığım kayısılar etli dolgun olduğu için peltesi de güzel çıktı. 3 tepsi pestil döktüm. Hatta biraz da arttı, onu da küçük borcam tepsiye döktüm. Spatula ile pelteyi tepsinin her yerine yayıyorum. Ne çok ince kağıt gibi olsun ne de çok kalın olsun. Böyle kalın karton kalınlığında diyebilirim. Kalan pelteyi de böyle bir borcam tepsiye dökeceğim. Yağlı kağıt kullanmadığımda tepsilerin tabanını hep suyla ıslatıyordum. Bu sefer tabanı fırçayla yağladım. Bakalım nasıl çıkacak? Farkını hep birlikte görelim. Pestil yapımında en çok sorulan sorulardan biri de bizim pestiller tepsiden zor çıkıyor, neden çıkmıyor? Eğer pelteyi çok ince dökerseniz ve çok kurutursanız tepsiye ya da kağıda iyice yapışıp kalır ve çıkartması zor olur. Ben tepsideki peltelerin birine susam, birine de ceviz serptim. İsterseniz sade de bırakabilirsiniz. Pestillerimi cam balkonumda kurutuyorum. Böyle karşılıklı camları açtım. Pestillerinize özellikle ceviz serptiyseniz kararmaması için gölgede kurutun. Pestillerin kuruması için özellikle güneş gerekli değil. Hava alsın yeterli. Eğer hava yağışlı, nemli değilse 2-3 günde kuruyor. Pestilleri 5-6 saat sonra akmayacak kıvama gelince tepsiden indiriyorum. Hatta altlarına kalın pamuklu bir bez sererseniz pestilleriniz çok daha çabuk kurur.
Hava kuru, çok güzel. Hem de havadar bir yerde kuruttuğum için ikinci günde pestillerim kurudu. Hatta istediğimden biraz fazla kurumuşlar. Biraz yumuşak kıvamlık bırakırsanız çok daha güzel olur. Pestili kağıttan bir kenarını ayırdıktan sonra diğer taraflarını ayırması çok kolay. Bakın, bir taraftan kağıdı tutup diğer taraftan pestili çekip çıkartıyorum. Pestilim yırtılmadan çarşaf gibi çıktı. Pestilin içine ceviz, fındık, fıstık gibi kuru yemiş yapacaksanız peltenin içine direkt atmayın. Benim gibi tepsiye döktükten sonra üzerine serpin. Yoksa kururken pestilinizde çatlama, kırılma olabilir. Gördüğünüz gibi diğer pestilimi de kolayca çıkarttım. Videomu buraya kadar izlediyseniz yoruma kalp ya da nokta dahi koyarsanız sevinirim. Eğer sorularınız varsa da mutlaka sorun. Herkese tek tek cevap vermeye çalışıyorum. Yorumlarınız benim için çok değerli. Şimdi yağladığım tepsiyi çıkartıyorum. Önce ucu sivri bir bıçakla kenarını ayırıyorum. Uç kısmını kurtardıktan sonra diğerlerini çıkartması kolay. Tepsiyi yağlayınca da aynı ıslattığım gibi böyle kolay çıkıyor. İnce kalan, çok kuruyan yerlerde sorun yaşayabilirsiniz. O zaman zorlandığınız kısmı ince uçlu bir bıçakla biraz kazıyarak çıkartın. Tepsiyi yağladığım için kolay çıktı ama pestilin arkası yağlı. O yüzden kalın bir peçeteyle yağını aldırıyorum. Bu da tepsiyi ıslatmayla yağlamanın arasındaki fark. Yoksa ikisi de kolay çıkıyor. Yağını iyice emmesi için havlu kağıdı altına serdim. İlk pestilimi sarmaya başladım. Bu cevizli olan bütün olarak sarıyorum. İsterseniz şerit şerit kesip tek tek de sarabilirsiniz. Makasla kesiyorum. Kahve yanında küçük küçük sunumluk güzel oluyor.
Susamlı olan pestili de aynı şekilde rulo gibi sardım ve makasla kestim. Kanalımda birçok meyveyle pestil tariflerim var. Videomun sonunda oynatma listesine ekran görüntüsü yapacağım. Üzerine tıklayarak istediğiniz videoma bakabilirsiniz. Sade bıraktığım pestili şerit şerit kesiyorum. İçine yarım ceviz koyarak bohça şeklinde sarıyorum. İçinde dişe gelen böyle iri ceviziyle bohça şeklinde sunumu da güzel oluyor. Yuvarlak pestilime sıra geldi. Bunu da önce ikiye kesiyorum. Tekrar ikiye kesiyorum. Küçük üçgen parçalara ayıracağım. Kestiğim üçgenleri rulo gibi sarıyorum. 2 kilogram kayısıyla çeşit çeşit pestiller hazırladım. Püf noktalarıyla sizinle de paylaşmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Takıldığınız noktalar varsa mutlaka yoruma yazın. Videomu beğendiyseniz sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla da paylaşmayı unutmayın lütfen. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Beni dinlediğiniz, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek dileğiyle. Mutfağınızdan bereket hiç eksik olmasın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.